Altınordu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü gece gündüz demeden soğuk ve yağışlı havalarda kent genelinde hummalı bir çalışma yürütüyor. Soğuk havaların hissedilmeye başladığı bu günlerde Altınordu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı emekçiler sabah erken saatlerde şehrin dört bir yanında görev alıyor. Özellikle yağışların arttığı dönemde mesai gözetmeksizin ellerini taşın altına koyan sokakların gizli kahramanları vatandaşların can ve mal güvenliğinin sağlanmasında büyük rol alıyor. Ellerinde süpürge ve kovalarıyla Altınordu'nun tüm mahallelerini adım adım gezen sokakların gizli kahramanları adeta kente toz kondurmuyorlar. Yaz kış, yağmur çamur demeden şehrin temiz bir görünüme kavuşması için hummalı bir çalışma ortaya koyan temizlik emekçileri vatandaşların da takdirini topluyor. Altınordu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürü Musa Çakıcı, yapılan çalışmalar ile ilgili şu ifadeleri kullandı.
Belediye Başkanımız, Ulaş Başkanımızın talimatlarıyla yağmurlu havalarda gece gündüz demeden vatandaşımızın mağduriyetini gidermek için tüm ekiplerimizle, araçlarımızla, bütün imkanlarımızla çalışmaya devam ediyoruz. Biz burada bize katkı sunan tüm belediye birim müdürlerimize, şeflerimize, başkan yardımcılarımıza, çalışma ekibi arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Her konuda bize gece gündüz destek oldular, destek oluyorlar. Birlikte çalışıyoruz. Bu şehrin temiz olması için elimizden gelen bütün gayreti gösteriyoruz.